İnternetten anket doldurarak para kazanmak için yapmamız gereken e, hangi uygulamalara başvurmalıyız? Nereye başvuracağız? Bir, Stacksbox. Anketler, video izleme, oyun oynama, alışveriş yaparak para kazanıyorsun. İki, Survey Junkie imiş. Sadece anketlerle para kazanıyorsun. Öyleymiş. on beş beş yirmi dakika sürüyormuş doldurması. Toluna. Anketlerin yanı sıra anketlere oy kullanma. Anketlerinizi kendi tasarlamanız vesaire, bu tür şeylerle para kazanıyor musun? dört. Vindale Research. Bunda da anketler üzerinden videolar izleyerek para kazanabiliyor musun? beş. Pinecone Research. Pinecone Research ile yüksek kaliteli anketler sunarmış. Anket başına üç beş dolar para veriyormuş. Evet, Prize Ribbon. Anketlerin yanı sıra yarışmalara katılarak da, oyunlar oynayarak da, video izleyerek de para kazanılabiliyormuş.